Peki ne yapmayı düşünüyorsun mesela? Yani nasıl bir yol izleyeceksin?
Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Nazlı ile Murat'ın aşkı hepimizi mutlu etmeye devam ediyor. Asude ise durmuyor biliyorsunuz ki. Asude Melek ile plan yapmaya devam edecek. Asude ile Melek Nazlı'ya bir oyun oynayacaklar. Peki sizce Asude Melek ile Murat'ı evlendirmeyi başarabilecek mi? Biliyorsunuz ki tek amacı o. Sizce başarabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Nazlı ile Cemre'nin kardeş olduğu da ortaya çıkacak. Herkes bunu öğrenecek ve büyük bir şok yaşayacak. Asude ise Nazlı'ya büyük bir iftira atacak ve bunun sonunda Murat'ın vereceği karar herkesi çok fazla şaşırtacak. Peki sizce Nazlı ile Murat her şeye rağmen mutlu olmayı başarabilecekler mi? Bu konuda fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar.